Cardozo'ya.
Cardozo'ya bir sarı kart gösteriyor. Nasıl bir sarı kart?
Tamam, önce o zaman dilerseniz o...
Hakemlere eğitim nasıl veriliyor Türkiye'de? Eğer hakemlere böyle eğitim veriliyorsa ona göre biz de burada yorum yapalım.
Peki o zaman önce Cardozo hemen hazırmış, onu çıkarsınlar.
Mesela bu hareket mesela sarı diyorlarsa hakemlere, değil mi? Biz de diyelim ki hakemlere bu pozisyonlar sarı kart diye veriliyor. Öyleymiş diyelim. Öyle diyor. Ya gösterelim insanlara.
Ha, biz de bilelim diyorsun yani. Bravo.
Diyelim çünkü maçın neticesine tesir ediyor. Eğer biraz ben anlıyorsam bilmiyorum. Evet. Eğer benim anladığım futbol buysa pozisyona bakalım. Yavaş bir daha geri al. Benim kelleyi kaldır. Devam et. Normal oynat. Bunun futboldaki bir tek karşılığı var bu hareketi. Net kırmızı kart. Yorumsuz. Doğru mu?
Yani ben anlamadım pozisyonu vallahi. Ben bu nasıl sarı kart bu pozisyon çözemedim.
Ve çok da ne yani hoca da öyle bir geliyor ki net bir şekilde sarı kart olarak. Şimdi bunu
Eğer bu pozisyonlar sarıysa bilelim.
kural mı değiştiriyorsun?
İzah etsinler. Kural onlarda. Bizim Türkiye'de kural buysa bilmiyorum ben. Hani bunu Zekeriya biliyor. Hep diyor ya bizim hakemlerimiz çok iyi eğitim veriyorlar. Yorumcular bu işi bilmiyor. Ya tartışıyoruz burada. Bu hareket eğer sarıysa, eğer bu hareketi Dünya Kupası'nda yapıp bir hakem sarı veriyorsa veya Avrupa Uluslar Kupası'nda, ben bu hakeme bir daha maç vermem. Ben UEFA olsam veya FIFA olsam. Ama siz verir misiniz bilmiyorum.
Çok enteresan pozisyon. Gerçekten.
2 dakika sonra Cardozo gol attı. Trabzon galip.
Beraber ama yani sonuçta yani tabii sonuçta Antep'in 2 puanı gidecek.
Berabere. Berabere ama sen Gaziantep'in 3 puanı gidiyor.
Tabii burada Trabzon'u düşünme, bir taraftan da Gaziantep'i düşün.
2 puanı gidiyor.
Gaziantep'in 2 puanı gidiyor.
Gaziantep yarın 2 puanla düşerse ne olacak? 2 puanla düşerse Gaziantep ne olacak?
İşte hocam.
Küme düşmüş olacak ben sana söyleyeyim.
Küme düşmüş olacak.
Evet. Düşmüş olsun.
Yani anlatmayın. Buyurun beyler cevap verin. Çıkın abi MHK neredesiniz? Hani elma dersem çıkın, armut dersem çıkmayın diyordum ya. Elma filan diyeyim çıkın abi. Eğer yorumu böyle siz bu hakemlere, evet bu pozisyon sarı karttır Erman Toroğlu ya. Sen bu işi bilmiyorsun. Biz hakemlere bu pozisyonu sarı kart olarak veriyoruz derseniz o zaman tamam. Belki biz yanlış yapıyoruz. Diyelim ki özür dileriz. Merkez Hakem Komitesi bu pozisyona sarı kart diyor. Doğru mu? Biz de öyle konuşuruz.
Yok hocam, buna kimse sarı kart demez bence. Burada <clears throat> yani Cüneyt Çakır'ın bir hatası var diye ben düşünüyorum.
Bir tane mi?
Yani bu özellikle yani bu pozisyon için söylüyorum.